Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuzda sizlerle birlikteyim. Bugün bir çekiliş ilanı yapmıştım. Üye sayımız bayağı arttı sanırım YouTube'da. <laughs> YouTube'da abone olana çarpı 2'ye diye yazdım. Bu sayede bir anda insanlar gönüllü olarak kanala üye olmaya başladılar. Hiçbir zorlama yok. Genelde böyle şeyleri çok sevmiyorum zaten. Çünkü işte gönderin altına 3 kişiyi etiketle, 5 kişiyi şöyle yap, amuda kalk tarzında zorlamaları sevmiyorum. Sadece teşvik edici bir şey. Bugünkü yayınımızın konusu harika bir konu. Türkiye'de en çok komik cevapların verildiği bir soru. En zayıf olduğunuz yön nedir? Arkadaşlar, en zayıf olduğunuz yön sorusu sadece mülakatlarda gelebilecek bir soru ve her mülakatta bu soru mutlaka gelir. İnsan kaynaklarının çok sevdiği bir soru. En zayıf olduğunuz yön nedir? Ben de nacizane bayağı bir iş görüşmesine girdim. İşe alımcı olarak veya kurulda yer aldım. Değişik cevaplar geliyor. Mesela en zayıf yönün nedir sorusuna duygusal olmam, çok fazla çalışmam, yani bunu zayıflık <laughs> olarak görüyor, kendimi yıpratmam gibi değişik cevaplar geliyor. Fazla özverili olmam, insanlara çabuk güvenmem gibi. Benim açımdan garip cevaplar geliyor. Şöyle bir şey var. İnsan kaynaklarının en sevdiği soru demiştim ve en çok olumlu, güzel yanıt almayı beklediği sorulardan biri. Öncelikle arkadaşlar kendimize biraz dürüst olalım. Hepimizin zayıf yönleri var, hepimizin güçlü olduğu yönler var. Mutlaka bir iş görüşmesine gitmeden önce kendinize bir SWOT analizi yapın. Yani SWOT nedir? Güçlü yanlarınız, zayıf yanlarınız, tehditler ve fırsatlar. Tehditler ve fırsatları bir yöne bırakalım. Peki güçlü yönleriniz nedir, zayıf yönleriniz nedir? Mutlaka bunları çıkartın arkadaşlar. Elinizde bulunsun. Diğer açıdan iş görüşmesine giderken mutlaka iş ilanı metnini kafanıza kazıyın. Ne tarz bir kişi istiyorlar, ne tarz bir çalışan istiyorlar. Bunu mutlaka anlamaya çalışın. Çünkü direkt aradıkları yönde bir eksiklik bildirirseniz bu da size negatiflik olarak yansıyacak. Mesela işleri zamanda tamamlayabilen, genelde böyle bir niteleme vardır veya esnek çalışma saatlerine uyumlu. Esnek çalışma <laughs> saatleri de şeydir. Ben ne zaman çık dersem o zaman çıkacaksındır. Bununla ilgili işte benim 5'te eve gitmem lazım. En büyük zayıflığım bu. Çok erken kalkamıyorum. En çok zayıflığım bu. Çok uzun süre çalışamıyorum. En büyük zayıflığım bu gibi cümleler sizin iş başvurusunda olumsuz bir etki yaratacağını düşünüyorum. Peki neler diyebiliriz? Öncelikle arkadaşlar <clears throat> Dürüst olmaktan bahsettim iş görüşmesinde bu soruya karşılık. Ancak dürüstlüğün de bir sınırı var. Zaten şu cevapları elemiştik. Yok duygusal olmak, yok çok fazla güvenmek, yok arkadaş ilişkilerinde şöyle olmak. Biraz hani tırnak içinde kezban klişelerini es geçiyoruz. Daha sonrasında mesela çok yaygın olan zayıflıkları burada belirtebilirsiniz. Birçok insan mesela sunum yapmaktan çekinir. Sunum yapmak zaten yeni işe giren biri için çok da ön planda bir iş değildir. Yani sizi işe aldıkları gibi hadi gel şirketimizin sunumunu yap diyecek halleri yok. Mesela topluluk önünde çok rahat konuşamıyorum diyebilirsiniz. Bu çok yaygın bir sorun olduğu için de kabul görür. Ancak bu eksikliğinizi söylerken mutlaka bu konuda yaptığınız olumlu davranışları, olumlu eğitimleri, kendinizi nasıl geliştirdiğinizi mutlaka belirtin. Yani ben hayatta sunum yapamamdan ziyade sunum konusunda bazı eksikliklerim var. Bu konuda sunum eğitimi aldım, diksiyon eğitimi aldım veya şunu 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 yaptım gibi ekleyebilirsiniz. Yani her eksikliğinizi, zayıf yönünüzü mutlaka destekleyici bir onarma metodu oluşturun. Daha sonrasında mesela mühendislik ilanına başvurdunuz. Burada sözel yetenekleriniz çok fazla sorgulanmayacaktır. Sözel yeteneklerinizde veya yazı kalıplarınızda bir zayıf yön belirtebilirsiniz. Zaten bu çok önemsenmeyecektir. Ama mühendislik ilanında derseniz ki ben matematik konusunda zayıfım, işte fiziği sevmiyordum, işte mühendislik konusunda ben çizim yapmayı sevmiyorum <laughs> derseniz tabii ki bu cevaplar da geliyor arkadaşlar. Tabii ki işiniz zorlaşacaktır. Dediğim gibi dürüst olmak kararınca çok iyi. Daha sonrasında mesela zayıf olduğunuz yönlerden bahsederken mutlaka sınırı kendiniz belirleyin. Çok fazla korkularınızdan, çok fazla çekincelerinizden bahsetmeyin. Yani işte seyahat edemem, uçağa binemem, yükseklik korkum var, direkt elenmenize sebep olabilir. Yani klişe şeylerin dışında çok da derine inmeyin. Kendinize çok acımasız olmayın. Vurmaya başladıkça, siz kendinize vurmaya başladıkça, işte şu zayıf yönüm var, bu zayıf yönüm var dedikçe karşınızdaki kişi de size bir anda atak pozisyonuna geçecektir ve bu korkularınız üzerinden daha fazla soru soracaktır ve daha fazla oltaya düşme imkanınız var. Onun dışında mesela ne gibi zayıflıklar belirtebilirsiniz? Yazım çok iyi değil diyebilirsiniz arkadaşlar. Yazı stilim çok iyi değil diyebilirsiniz. Yani el yazısı. Genelde insanların el yazısı çok iyi değildir. Bu da bir zayıflık olarak belirtilebilir. Onun dışında mesela kesinlikle sinirli olduğunuzdan veya endişeli olduğunuzdan bir zayıflık olarak bahsetmeyin. İş görüşmesine giderken böyle soruların geleceğini, bunun tam tersinde geleceğini unutmayın. En güçlü yanınız nedir? Buna da genelde şöyle cevap verilir. İşte en güçlü yanım Çok <laughs> çalışmam, çok fazla zeki olmam, işte çok özverili olmam, bunlar güçlü yanlar değil arkadaşlar. Güçlü yanları da farklı bir videoda irdeleriz. Dediğim gibi iş görüşmesine gitmeden önce iş ilan metnini mutlaka hatim edin. Kendinize zayıf yönler belirleyin ve bu zayıf yönlerinizle ilgili ne gibi çalışmalar yaptığınızı mutlaka belirtin. Teknolojik olarak ilerlemeye düşünüyorum YouTube <laughs> konusunda. Bu konuda çalışmalarım var. Hem görüntü hem ses kalitesi olarak bir sonraki videolarda değişik atılımlar, değişik efektler olabilir. Bunlara hazırlıklı olun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu izlediyseniz zaten abprojeyönetim.com'u takip ediyorsunuzdur. Farkındalığınız yüksektir. Blog yazılarımızı okuyorsunuzdur. İşi alacağınızdan ben eminim. Umarım işi aldığınızda da bana da bir dua edersiniz dermişim. Hayır. Tabii ki. İşi aldığınızda da sürekli bu işte mutlu olmanız temenni ediyorum. Neyse, konuşmam biraz bozulmaya başladı. 7 dakika olmuş. İzlenme oranları düşmesin. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere.